Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi biz bir yıldır biriktirdiğimiz kumbaramızı
Bir yıldır biriktirdiğimiz.
Patlatacağım.
patlatıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak? Ne çıkacak sizce?
Bir lira.
Bin lira mı?
Biraz abarttım.
Abarttık mı? Sence ne kadar Umut?
altı yüz seksen.
altı yüz seksen T L.
Aslında yüz milyon iki bin dolar.
Ay keşke onlar çıkmış olsa Çınar, ama oğlum o kadar çıkmadı oğlum. Bin lira da çıksa iyi çünkü çok bozuk para var onun içinde.
Çıkamazcı. Yok çıkamaz.
Çoğunluk bozuk para içinde. Ne kadar ağırlıkta taşıyabiliyor musun Çınar?
Ben de taşırım.
Böyle teker biraz zor, teker biraz zor ama
Taşı bakalım.
Taşırım.
çifte kolay.
Vay Çınar, çok güçlüsün.
Çınar teker kaldırmayı dene.
Evet, senin tahminin bin lira Çınar, değil mi? Umut, senin tahminin neydi?
altı yüz elli altı yüz seksen civarı.
altı yüz elli civarı. Ee, ben de beş yüz diyeyim. Bakalım en yakın tahmini kim yapmış olacak? Şimdi biz ne yapacağız?
Kumbarayı açacağız.
Kumbaramızı açacağız. Ama bakalım Umut açabilecek misin? Önce bir dene. Açamazsam biz bence şey yapalım.
Çınar bir kalk.
Ee, ara verelim.
Bir ekleyebiliyor musun?
Kumbarayı açıp tekrar geri döneceğiz biz şimdi. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi kumbaramızı açtık. Bırakıyorum buraya. Bu arada çok ağır ve içinde dolar varmış. Doları kim kaybetmiş de biz bulalım diyeceğim de ben vallahi bulduk yani kumbaranın içinde.
Ben.
Demek ki baba bizden habersiz atmış.
Umut kaldı.
Ne yapıyoruz şimdi?
Yok biraz.
Boşaltalım mı?
Boşaltalım.
Hadi bakalım içinden neler çıkacak. Oo, çok iyiymiş bunlar.
Aa bir şey daha çıktı.
<laughs> İçinden şu bile çıktı, bakar mısın? Çınar kesin sen koymuşsundur. Dolar ne kadar?
on beş, on altı.
On beş. On beş.
Dolarımız da varmış burada.
Oo, on beş hayırlı.
Neymiş Çınar o?
On beş.
on beş mi? beş T L onlar, beş T L.
Beş.
Hadi şimdi ne yapalım? Saymaya
Saymaya başlayalım.
Beş.
başlayalım mı?
Evet.
Sıfır. Bu ne kadar? Bu ne kadar?
Sayalım şimdi biz.
Bu ne kadar?
Önce evet onları toplayalım. Ben de bozuk paraları toplasam mı acaba?
Aa bu bir lira. Bir lira.
Çınar sen de paraların aynı olanları toplar mısın oğlum?
O bir lira değil. O Çınar dolar. bir dolar.
Bin dolar.
Evet, bir dolar.
İçinden toka çıktı.
İçinden, içinden toka çıktı, içinden farklı şeyler çıktı. Ee, Çınar sağ olsun ne bulduysa atmış herhalde içine arada böyle.
<laughs> Ben sizin için topluyorum biraz. Videoyu testlerim.
Gerek yok.
Gerek yokmuş.
Gerek yok mu? Çınar videoyu çok iyi yönetiyorsun ha. Videoyu keselim, videoyu başlatalım.
<laughs>
Hadi paraları say.
Biraz parayı
Ne oldu Çınar? Kötü gülüşü yaptın yine.
Bu nasıl gülüş? Paralarla ne alacaksınız? Toplanan paralarla?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz? Karar vermediniz mi?
Ben biliyorum.
Ne alacaksın Çınar?
Dondurma çikolata.
Ne?
Dondurma çikolata.
Dondurma çikolata.
Dondurmalı çikolata mı? Bunda bir sürü gelir.
Ben.
kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, yüz.
Dur. Dur. Dur.
yüz T L, yüz, yüz on beş T L kağıt
yüz on beş. yüz on beş.
Hayırlı
paralarımız olmuş oldu.
Ben bir tane kağıt getireyim ya.
olsun.
Bakayım.
Şimdi bozuktu arkadaşlar. Biz şimdi bunun sıralamasını yaptık. Hesaplamasını yapacağız şimdi de. Umut ne kadar var?
Evet.
Önce şu kağıt paralar ne kadardı onu söyleyelim.
yüz on beş T L.
yüz on beş T L kağıt paralarımız vardı. Ee, burada birlikler ne kadar var?
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş,
Bunu on yirmiyi kabul
altmış beş tane de birlik var.
altmış yedi.
altmış,
etmiyorum.
altmış yedi birlik.
tamam altmış yedi T L var orada da.
Ben size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
On yirmiyi kabul etmiyorum.
Ne yapmayı kabul etmiyorsun neyi?
On yirmi.
Birlik.
on yirmiyi mi kabul etmiyorsun?
bin T L demişti ya.
Hmm, tamam orada elli kuruş daha var. Onları da alalım bir sayalım.
Şimdi iki dakika.
Alın.
Tamam. Bırak.
Ben alayım.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi altı buçuk. yirmi altı buçuk.
yirmi altı buçukta elli kuruş daha var. Onu da ekliyoruz. Uykun mu geldi Çınar? Evet.
Şimdi bunlar beş T L beş T L değil mi?
yirmi beş kuruşlar. Evet, beş T L olarak hesapladı.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi iki bunlar da.
Anne uyandı.
yirmi iki T L'de yirmi beş kuruşlar.
yirmi iki T L yirmi beş kuruş.
Yanlış yazacağım. Bir saçma yok.
on kuruşları da bir bir olarak hesapladık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı seksen, altı virgül seksen, altı virgül seksen T L on kuruş.
on tane kuruş. seksen kuruş. Hı. Evet.
Bunlar bir, bir değil mi? bir,
Evet. Şöyle de o bir, diğeri de bir, iki T L şöyle.
yani iki T L diyelim.
iki T L'de beş kuruşları hesa-, hesaplayalım şimdi.
Bir alayım bir tane.
iki T L
Bir lira alayım.
beş kuruş.
Şunları alayım bir tıklarını.
Şimdi hesaplayalım. yüz on bir, yüz on beş, altmış
Bir tıklarını alabilir miyiz? Bir tıklarını bana verebilir misiniz?
Tabii ki de veririz.
yedi
Ne yapacağım paraları?
Tamam.
Hı?
Aa, elektrikler kesildi.
Evet, elektriğimiz kesilmiş.
virgül sıfır sıfır,
Bak. Bak anne.
e, yirmi altı
Ne oldu?
Gördüm.
virgül beş, yirmi iki virgül sıfır,
Ne kadar oldu?
Belki yirmi bin.
altı virgül sekiz,
Bizim hepsi de sıra.
iki T L sıfır. Toplayalım.
Çok fazla bir şey çıkmamış.
Toplayalım. sekiz beş daha on üçün üçü elde var bir. Şöyle virgülümüzü koyalım. beş yedi on iki on iki e, altı ile sekizi toplasak sekiz. on iki sekiz daha yirmi yirmi bir altı yirmi bir iki daha yirmi üç altı daha yirmi dokuz yirmi dokuzun dokuzu elde var iki e, iki bir daha üç üç altı daha dokuz dokuz iki daha e, on bir on bir iki daha on üç on üç on üç bunları da zaten saydık. on üçün on üçün üçü elde var bir bir iki.
Evet. Ne kadar çıktı?
Bir dakika.
Şimdi biz hesaplamasını yaptık. Ee, toplam üç yüz seksen üç T L e, kumbaranın içinden çıktı.
Paraları bana verebilir misin?
Çoğunluk e, beş kuruş on <laughs> kuruşlar olduğu için biz herhalde yüksek meblağ çıkar diye düşündük. Ben en az beş yüz dedim. Umut ne kadar demiştin? dokuz yüz civarı falan mı söylemiştin?
Ben altı yüzlerde demiştim, sonra kararımı değiştirmiştim.
altı yüz, evet. Ee, Çınar da bin çıkar demişti de maalesef son, sonu hüsran olarak bitti. Çok az e, bir miktarda çıkmış oldu. Başka bir kumbara daha bakalım.
Kim kazandı?
Kim kazandı? Ben kazandım. En yakın olan ben çünkü.
Aslında seninki gibi yaptım ben de.
Nasıl yaptın benimki gibi?
Sayıları bilmiyorum tabii.
He?
Tabii sayıları bilmiyorum.
Nasıl söylemeyi bilmiyorsun sen?
Çınar yapma yapma.
Bilmiyorum. Ondan söyledim öyle.
Tamam. Tamam, biz neyse başka bir sefere tekrar e, kumbara alacağız ama bu kumbara aldığımız kumbaranın içine on kuruşlar beş kuruşlar atmak yok. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yani bu markete gidiyoruz. Market üstü kalan bozuk paraları hep içine atmaktan bu şekilde oldu.
Ben
Gidiyoruz markete dokuz doksan diyorlar. Oradan veriyorlar on kuruşları, beş kuruşları.
koyayım. Hepsini koyayım içine.
Biz de onları kumbaraya atıyoruz. Ne yapacağız diye. Cüzdana atacağımıza kumbaraya atıyoruz.
Bana verebilir misin bütün paraları?
Bu sefer de o zaman az çıkmış oluyor kumbarada. Bakalım ama bir dahaki sefere yüksek meblağ bekliyoruz artık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.